Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Adım hadi halo merhaba bebeğim, sana bir tane fazla sardım. Diğer adım ise Ragnar ha.
Hadi kendini bana öptür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah, yanıma yaklaş. Rengin benzin soldu, bu yüzümü güldür.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Sevginin bir dili olur mən bilən. 100 dildə oxunmaq məhəbbət deyil. Əlimə hələ əl dəyməyib, deyib də yetənə toxunmaq məhəbbət deyil.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz? Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş.
Evlerinin dalı yonca, evlerinin dalı yonca, yonca kalkmış dam boyunca, dam boyunca, boyu uzun beli.
Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler var.
Bir de seviyorum, sana yanıyorum, inan ölüyorum. Vah vah vah, kalbimi kırdı ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi vah vah vah.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm.
Sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
İyi bir insansın. Yardımseversin. Acaba engelli birini
Biz istediğimiz gibi konuşuruz, siz anladığınız kadarını dinlersiniz. Biz istediğimiz gibi yaşarız, siz yaşayamadığınız kadar izlersiniz.
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder?
Merhaba. Durun durun kızlar, ben de bir prensesim.
Sen ne tür bir prensessin?
Sihirli saçların mı var? Hayır.
Sihirli ellerin?
Yo.
Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Hayır.
Zehirlendin mi?
Hayır.
Lanet mi?
Hayır.
Kaçırıldın, esir alındın.
Hayır, siz iyi misiniz? Polisi arayayım mı?
Herkes iri ve güçlü bir adam çıka geldiği için tüm problemlerin çözüldü mü zannediyor?
Evet, o da neyin nesi öyle?
Evet, o bir prenses.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. Şarkına tüküreyim, yanıma niye gelmiyorsun peki? <laughs>
Öyle güzel gülme, güneş görse kıskanır seni.
Delale delale zaliyame perdure.
Ne oldu kainat?
Benim bacağımda niye kıl var?
Herkes de var annem.
Acaba ben büyüyünce baba mı olacağım?
Sen var ya, gerçekten, bak gerçekten saf kötüsün.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Yaşım hesaplanırken asla bu yılı katmayacağım. Niye? Bir yıl çöp oldu kurban. Bir yılı yaşamadık ki. Kuzurkut dege inşallah canınıza. O Çinliler bize bulaştırdı, herkese bulaştırdı. Şimdi onlar rahatlıktadır, oturmuşlar keyiflerine bakıyorlar.
Hayatım çok güzel bir mavi elbise gördüm.
Hangi renk anlayamadım?
Mavi mavi.
Ney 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 ney?
Ulan mavi mavi.
Yeni bir renk mi o?
Konuşmuyor. Küstü. Seni çok seviyorum. Acaba bana aşık olur musun? Kimse bana aşık olmuyor. Lütfen benim için.
Herkesi sevgiye doydurdun, bir beni sevemedin neden? Yoksa büyük mü geldi canım söyle, sevgim sana bir beden.
Mənim saytıma bir xanım girib, deyir ki, qırqızılla yemək bişirirsiniz. Ay xanım, sənə dəxli qalıbmı? Mən qırqızılla yemək bişirirəm, ili qızılsız yemək bişirirəm.
Madem ki ben senin için bir hiçtim, sen de benim için bir hevestin geçtin.
Her şeyim sensin demedim mi? Zırvaladım mı? Buluşacaktı.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Spa.
Spa.
Койной.
Konya.
Ночи.
Noşi.
Спокойной ночи.
Spasibo komşu.
Ürəyim, aşkım, varlığım, bir dənəm,
Sen de benim. Sen de. Sen de benim. Sen de benim.
it balası.
Özün sen. Nasıl yapsın be?
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa.
Onu sevirəm, bu mənə xoşdur. O burada değil, qəlbim naxoşdur. O bir həyat, o bir nəfəs. Onun səsi ən gözəl səs. Onsuz heç nəyim yox rəngi. Onunla hər an tam fərqli. O mənim ilham pərim. O mənim təkcə.
Sen benim en pis vərdişim. Sen geden qatar mənsiz sən işin. Mən axar, sən mənim dənizim. Mən rəssam, sən mənim əl işim.
Bir dəfə ürəyimi alsaydı, ömrümü verərdim. İndi ömrümü də versən, ürəyimi vermərəm.
Aklına geldiğinde de ki bir kadın vardı. Benim için dünyayı yakacakken ben onu yaktım.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim.
Ha şunu da unutma. Benim olan benimdir. Ancak ben vazgeçtiğimde senindir.
Deyirlər ki, Günay, sənə qıvrım yaraşır. Biri deyir düz yaraşır, biri deyir sarı yaraşır, qısa yaraşır, qara yaraşır. Ay. Day demirəm ki, canım, gözələ al da yaraşır, şal da yaraşır. Günay hər şey yaraşır.
Ben zor bir insan değilim aslında. Herkes gibi doğrularım ve yanlışlarım var. Kimsenin oyuncağı değilim. Kimseye muhtaç da değilim.
Ne yarım kaldım senden sonra ne yaralı. Beni ne sen yıkabilirsin ne de kralım. Sen kimsin be?
Mutlu olmama üzülenler varmış. Niye bana doğan güneş size batıyor mu?
Hele bir sevgilim olsun, hele bir sevgilim olsun. Onu telefonuma Allah'ım bizi ayırma diye kaydedeceğim. Her telefon çaldığında da amin deyip açacağım.
Hemen ölüm gör kişilikten kim danışır. Heç olmasa sen kişilikten danışma. Buna bak gagulya.
Qara qaşlı gözünden, baldan şirin sözünden aşık oldum ben sana. Ağlım çıktı başımdan.
Əslində səni qınamıram mən. Sənə göstərdiyim qayğını, sevgini, diqqəti eşşəyə göstərsəydim, <laughs> eşşək də özünü aslan hiss eləyərdi.